Eski Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş, Şerif Hüseyin'in yaşadığı pişmanlığın yakın tanığıydı. Denktaş, çocukluğunda babasıyla Kıbrıs'ta Şerif Hüseyin'e yaptıkları ziyaretleri şöyle anlatıyordu. Babamla yanına gittiğimizde hep aynı olay tekrarlanıyordu. Babam onun elini öper, o da anlatmaya başlardı. Şerif Hazretleri, ah ben ne yaptım, ah ben ne yaptım, yaptığımın cezasını çekiyorum. Niye Osmanlı'ya ihanet ettik derdi. Çünkü İngilizler kendisine Arapların kralı ve Müslümanların halifesi olacağını vaat etmişlerdi. Halbuki Filistin'e İngilizler yerleşmişlerdi. Oraya Yahudiler mütemadiyen göç ediyorlardı. Suriye'ye Fransızlar kendi kültür ve dillerini yaymışlardı. İngilizler de Irak'a kendi dil ve kültürlerini götürmüşlerdi. Şerif Hüseyin babamın yanında hep iç geçirirdi. Bundan sonra babam onu teselli edecek birkaç laf söyler, ben de yanında dururdum. Bir müddet sonra Şerif Hüseyin, "Raif anlat, şu İstanbul havalarını dinleyeyim" derdi. Konuşma esnasında bir taş plak çalmaya başlardı. O zaman Şerif Hüseyin, "Ah İstanbul, payitaht" diyerek ağlamaya başlardı. Babam o sırada onu teselli edici sözler söylerdi. Şerif Hazretleri, bu takdiri ilahidir, üzülme. Sen hata yaptın ama bundan çok pişman olduğun gözlerinden akan gözyaşlarından belli oluyor. Allah seni bundan dolayı affeder, yapma, ağlama derdi. Babam onu teselli ederken kendisi de ağlardı. Plak bitince biraz daha sohbet ederlerdi. Daha sonra babam onun elini öperdi. Biz kalkıp giderken Şerif Hüseyin, "Rauf gel" deyip bana elini öptürür ve elime bir altın verirdi. Şerif Hüseyin o zamanlardan İngilizlerden emekli maaşı alıyordu. Ben de bu yüzden hep babamla Şerif Hazretlerine gitmek isterdim. Şerif Hüseyin hastalandı, ölümüne yakın Ürdün prensi olan oğlu Abdullah'ın yanına gitti. Onu Amman'a biz uğurlamıştık. Bir müddet sonra ise onun ölüm haberi bize ulaştı. Şerif Hüseyin'in pişmanlığı son zamanlarını geçirdiği Ürdün kralı olan oğlu Abdullah'ın yanına yerleştiğinde de devam ediyordu. Kral Abdullah, Türk diplomat Feridun Cemal Erkin'e babasının üzüntüsünü şöyle anlatıyordu. Babam çok ızdırap çekti. Bir gün saray bandosu bahçede konser veriyor. Hava sıcak, pencereler açıktı. Bir ara bando hepimizin bildiği İzmir Marşı'nı çalmaya başladı. Babamın birçok eski hatıralarının canlanmasını önlemek için pencereyi kapattım. Evlat, neden o pencereyi kapatıyorsun? İzmir Marşı'nın eski günleri bana hatırlatmaması için değil mi? Ben veli nimetine ihanet etmiş asi bir kulum. Günahım büyüktür. Kral olacağımı sandım. Tanrı beni sürgünlüğe düşürdü. Hasta oldum, buraya sığındım.
Pencereyi aç, şu marşı dinleyeyim. Duyduğum vicdan azabının şiddeti o eski hatıraların canlanmasıyla büsbütün artsın. Bu dünyada çektiğim ızdıraptan artan vicdan azabıyla büsbütün ağırlaşsın. Ta ki Cenab-ı Hak bu günahkar kulunu dünyada affederek ahirette daha büyük cezadan korusun. Şerif Hüseyin bin dokuz yüz otuz bir yılında vefat ettiğinde geriye parçalanmış bir Orta Doğu, İngiliz ve Fransız mandasında devletlerle kurulmakta olan bir İsrail vardı. Şerif Hüseyin bu dünyaya veda ederken halkına yaptıklarının farkındaydı. Ancak tarih, Orta Doğu'daki yerel işbirlikçilerin tarihten hiç ders almadığını gösteriyor.